Ne mi olacak? Ormanların ve ekosistemin yenilenmesi yıllar alacak. Ancak tatil ve piknik sefalarımız ve ardımızda bıraktığımız yığınlar artarak devam edecek. Zaman geçtikçe daha çok yangın, daha çok felaket göreceğiz. Pandemi, deprem, sel hepsi zaman içinde her zaman olduğu gibi unutulacak. Bizlere emanet bu dünyayı yıpratmaya devam ettiğimiz sürece tek bir nefese, bir bardak temiz suya muhtaç duruma geleceğiz. Önlemler almazsak daha karanlık günler geldiğinde korkarım ki elimizle yaktığımız ateşi gözyaşımızla söndüremeyeceğiz.